dostlar bugün ben sizinle birlikte Free Fire oyununu oynayacağım. Free Fire e, PUBG'ye biraz okuşamıyor. Çok okuşamıyor ama biraz okuşuyor. Bombaları okuşuyor, AVM okuşuyor. Krozası. Şimdi size burada göstererek ekip ekip tarifi nasıl dereceler rastgele harita. Bunu seçtim ve oynamaya başlıyorum yapacak. Onun için Videoya beğenip like atmayı unutmayın ki ben bu oyunlarda uzmayayım. Doğrunuz bakırsınız. 152 görüntü görüntülerden var bir videoma. Bakışım var ama like yoktur. Abone yoktur. 150 çöy abone yoktur. Niye? Hiç aylardır ben video atmadım

Vururuk, görenç vururuk. Mesela bu PUBG'de yoktu. Popman 3 PUBG'de yoktu. de adamlar var o yüzden çok güzel. 30'da bayağı geçiyor oynuyordum ama neden daha ya zamanında bir şey oynamalıydı. Bu da seni kadar göreceksin. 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 Yer düşman. Aşağıya nefes alası düşman. Yer düşman. Bir nefer, bir nefere karşı kaldı dostlar. İnşallah daha iyi. Dostum kilitleyecek miyim? İnşallah. İnşallah zaman da dayanıklıyım. Ne der? Ne Ştu. Hadi orada da var. Kolu <Sessizlik> <17. Sessizlik> dod. Bakar. Conta biraz dur. Özmek veneram. 26 de 6 dostlar. İndim ben sizin karşınızda oynayacağım. Yana ben hemen hayatlandıramam. Aslında ben çok pro oynuyorum. Ben çok pro burada göstereceğim. İnşallah. Allah'ım sen ben yüzümü. Burada bize lazım olur. Hadi, hadi, kimse var. O kimse öldürdü. 290 neyle vurdular? İkisi burada Ay o da Dur sana arada donabilir. İki bir Bu anıta otuz ne kadar donabilir? yok. ölmek var, dönmek yok. Allah, sənə gücüm yoxdur. Nə olar? Nə olar sən? Nə olar? Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anız bulağın yaxşı təndirçəyi. Bismillah. Bu çıxıra fəlməyəm. Mənimki. Güclə olaq birlikdə yenək. Buraya adamlar gelersin tamamen birinci gün aldım. E, oldu yine sen görürsen. Vur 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 vur. O bana lazım idi. Aa üçlü birden geldi dostlar. Dörtlü de birden. Dostlar bir zırhı çabamı acımıyor.

I'm a, I'm a doner, Ama, ben telefon donar ay Çocuklar benim telefon donuyor. Onun için çok da yakışmıyor. Ama normal bir maç seviye çok da şey gelip satmışım. Yani şimdi ben yalnız kurtu da onunla e çalışacağım. Yani, işte, ben nasıl gelen eğitimi bekleyeceğim. Gözüme yiteceğim. Bu hat olmayan onlar ilk işte bizi... ...maması fırtınalı onları. Ya Allah ya Allah. Şiddet ol. Allah defa yeni bir moda Yeni bir moda uzun olurdu yani. Ben orada çok nefes akılıyorum. Her sürü akılıyorum. 13-13 nefes. Yani yukarı çıkıp oradan vurum. tak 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 oradan vuracam of oradan vurdu of dostlarım helbetsiz dikti Allahım sen pompalı yine mi pompalı güçsüz silah takı hayda Bir nefer kalıp bizden. Anladım dört nefer var. Bu üç yaşa kıyayım. sniper'ın yakalına olmuyor. Ama olabilir. bir var. Birine vurdu dostlar. bir vuran vardı. O düzdü. Biz en çok okuyan 3 nöfer bağlı. Ben aslında çok nöfer okuyan 3 4 Ben uzun vaxtlar papici de kesmiştim. Orada 8-6 nöfer okuyan. En çok 12 nöfer okuyan. Vatan yoruluğu yok dostlar. Bunlar eğitime gireceğim. Dostlar şimdi ben yalnız kota girmek istiyorum. Eğitim. Eğitim gireceğim. zaten masa bastım. İnşallah çok güzel. Kablen işi hoşuyor. Dostlar video bitsene rahat olmayın. Umarım taş şey bitmesin. Neyse ki bitir ettim. Yine de sizinle çalıştı. Çalışıyorum dostlar abone olun dediğim o da.

ponus şeye bu kadar eğitimimiz buton Bu <laughs> belgo tam baktım çatmaz ama göre ben demiştim ki bak bir moda onu gelen defa almayacağım. Çünkü bir moda çok uzun bir oyundu. Yani gör onun bana hoşunuza gelse video beni like atın. Yani değil mi? Yani şehitlerimizin hatırasını nasıl olmuş bir videodur. Yani bütün bu çok uzun zamanda tekrar bu demir. uzun hadise bir ama fevral aynı fevral yok geçen o bir adam çekmek için hiç bir fevral videosu gelmiş bugün geldi dedim ki like edeyim dostlarımıza da ne söyledim de atma sağ olun dostlar salamat kalın hamınıza hoşçakalın arzu ederim sağ olun videoya beğenip like atın bütün videoları beğenip like atın ki benim de benim çok olsun. Abone de olmayı unutmayın. Tamam mı? Size güveniyorum. Sağ olun dostlar. Hmm. Hamı da yorum yazsın görmeye video Onu çekeceğim. Bunu çekeceğim. Hamısını istese çekeceğim. Sağ olun dostlar. Sağ olmaz kalın. Ders videolarımıza gelecek. Bütün ders videolarımıza gelecek. Sağ olmaz kalın.